Gün öyle başladı tabii yani. Berkin'in vefatıyla başladı. Zaten ya doğrusu bekliyorduk hani kaynaklardan sürekli bilgi aldığımız için. Zaten 16 kiloya düşmüştü çocuk yani. O yüzden o kadar zayıflamış, o kadar vücudu zayıflamış bir insan için zaten hani bu haber ya bugün ya yarın diye bekleniyordu. Ama bir umut işte ya, yani umut. Ama tabii bugün öğrenince sabah bütün, bütün, bütün dünya alt üst oldu. Ondan sonra Twitter açtım. Twitter'dan işte baktım insanlar ne yazıyorlar, ne yazabilirim ben de diye. Ondan sonra baktım olacak gibi değil. Dedim ben bir şey yazacak bir şey yok. Yani ağla ağla. Nereye kadar yani? Sokağa çıkalım. Ben Lahey'de yaşıyorum. Hollanda'nın Lahey şehrinde. Büyükelçilik, Türk Büyükelçiliği var burada. Bir A4 kağıdın üzerine Berkin Elvan yazdım. Gittim oraya. Bu adam da benim kucağımdaydı. Bir saat falan da kaldı sağ olsun ama soğuk tabii. Sonra eşimle beraber ayrıldılar. Ondan sonra ben orada durdum. Dururken Büyükelçiliğin önünde bir tane büyük bir Türk bayrağı var. Ben de çok böyle milliyetçi bir insan değilim. Yani küçükken böyle büyütülmüş olsam da annem babam memur benim. Ama ona rağmen bazı şeyleri kırdım çünkü bazı şeyleri sorguladım vesaire. Ama bugün o Türk bayrağının önünde dururken, içeride devlet görevlileri varken şunu düşündüm. 14 yaşında bir adam öldürüldüğünde o bayrak yarıya inmiyorsa ne için inecek başka? Yani bunun bu yasın başka bir açıklaması yok. Bunu hep beraber paylaşmayacaksak eğer bizi bütünleştiren şeyler bunlar değilse o zaman ben anlayamıyorum. O zaman ben bazı şeyleri paylaşamıyorum demektir.